Merhaba arkadaşlar. Yaramaz Kızlar kanalına hoş geldiniz. Bugün kızların kuzeni Miraç gelmiş. Hoş geldin. Arkadaşlara merhaba der misin Miraç?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok tatlı bir rekabet bizleri bekliyor. Yarışmamız soğuk çay içme yarışması arkadaşlar. Sona kalan yani üçüncü olan kaybeder. Oyunumuz cezalıdır arkadaşlar. Bakalım bu oyunu kim kaybedecek? Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
O zaman 3, 2, 1 başlayın. Bakalım birinci kim olacak?
Ne?
Devam Suna, devam devam. Miraç bitirdi <laughs> ve birinci Miraç oldu. İkinci bakalım kim olacak? Devam devam. Suna mı Sinem mi?
Sinem ya buraya tıkla.
Devam Suna. Sinem bitirmek üzere.
Ben burada duracağım ya.
Devam. Sinem ikinci oldu. Suna üçüncü oldu. Ve Suna kaybetti arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz?
Yes.
Suna, cezanı çekmeye hazır mısın?
Evet.
Geliyor ceza.
Bir de sıkın.
Cezan çok güzel oldu Suna.
Ablayı da yapabilir misin?
Hayır, senin cezandı.
Ay ablayı da ya.
Arkadaşlara hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.